Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir'in çok güzel fotolarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. İşte o güzel görüntüleri sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderimdir dizisinde gösterdiği performansıyla beğeni toplayan Demet Özdemir şu an Oğuzhan Koç'la sevgili aşk hayatı yaşıyorlar. Şimdilik ise sizleri videomun sonuna kadar davet ediyorum. Videomun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.